Arkadaşlar merhaba. Ocak ayında okuduğum kitaplar videosuna hoş geldiniz. Ocak ayı benim açımdan biraz verimli geçti diyebilirim. Toplam on beş kitap okudum. Şimdi o kitapları sayarak başlayalım. bir. Ali Lidar, Kederle Bakan Kediler. iki. Alper Gencer, A. üç. Aylin Balboa, Ateş Sönene Kadar. dört. Ayşe Sevim, İşlenmemiş Suç. beş. Bahtiyar Gül, Fötr Şapkalı Mezar. altı. Cioran, Tarih ve Ütopya. yedi. Cioran, Burukluk. sekiz. Wells, Zaman Makinesi. dokuz. Oruç Aruoba, Çengelköy Defteri. on. Oruç Aruoba, Olmayalı. on bir. Oruç Aruoba, Doğançay'ın Çınarları. on iki. Oruç Aruoba, Uzak. on üç. Ömer Yalçınova, Yanına Gittiğimizde. on dört. Stefan Zweig,